Bu kadar bilgiye sahip olan geçmiş, bu kadar mimaride ileri olmuş geçmiş. Bakın gidin bir lütfen şu Efes'i gezin ya. Harika ya. Frigya Vadisi'ne gelin. Eskişehir'e. Bir yazılı kayaya bakın. O dağlar nasıl yontulmuş? Oraya o yazılar nasıl yazılmış? Milattan önce 700'lere gidiyoruz bakın. Ya da bu altınlar, madenler geçmiş tarihte nasıl eritilmiş? Her yerde nabit halde mi vardı bu altın? Bugün Türkiye'de bir tane hani nabit derken elle tutulur manasında söylüyorum.
Evet.
Altın üretilmiyor. Yok öyle bir altın yok yani Türkiye'de. Sıvı halde. Geçmişte ama bakıyoruz buralarda var.
Şimdi
Bunlar nasıl üretildi? Ha, bunu
bir de çok bilge topluluklar, çok bilgelik çok önemli bir kavram ya. Hani kadim de dedik başta.
evet.
Çok bilge çıkaran ya da çoğul da kullanabiliriz. Yani çok bilge topluluklarmış gerçekten. Yani sadece işte Mısırlar, Mayalar değil, işte Tolteklere git, Azteklere git. Hepsinin bilge toplulukları olduğunu görüyoruz. Çok dikkat etmek lazım buna. Çok daha derin, çok daha araştırmacı,
Bakın şu da var. Bugün şöyle düşünün. Sizi İtalya'ya çeken nedir? Gittiğiniz zaman Venedik'e, oranın gondoludur, vesairesi, gondoludur, mimarisidir değil mi?
mimarisi filan da yani.
Bugün Güney Amerika'ya gidiyorsunuz, Meksika'ya gidiyorsunuz. O Teotihuacan bölgesindeki piramitlere gidiyor.
Hı.
Niye gidiyorsunuz oraya? Bir şey var değil mi? Tarih var orada. Acayip yapılar var.
Evet.
Mısır'a niye gidiyorsunuz?
Piramitleri görmeye.
Piramitleri görmeye. Bir de o döneme gidin. O dönemin şu anda bile o harikayı görmeye gidiyorsunuz. Bir de o döneme gidin. Oradaki o harikayı eğer ilkelse o insanlar <laughs> o piramitleri görmeye gitmez miydi? Bir cazibe merkezi oluşturmuyor muydu?
Evet.
Yani biz şu halde gidiyoruz. O zaman şöyle düşüneceğiz. İnsanoğlunu yetiştiren melekler var mıydı? Bu insanlığa hizmet için melekler geldi mi? Geldi. Peygamberlere geldi mi? Geldi. Ve gemiyi nasıl yapılacağını tarif eden melek değil miydi? O bilgiyi Nuh peygambere melek vermedi mi? Verdi.
O zaman niye biz geçmiş tarihte bunlar nasıl oldu vesaire. Ha, o meleklere şimdi ne diyoruz? Kimisi uzaylı diyor, kimisi o diyor, şu diyor, bu diyor. Yani ben de melek diyorum.
Ama onu diyecektim. Şimdi şöyle bir sonuçta çıkarsa Olgun Aydoğu dünya dışı varlıkları melek dedi. Böyle mi peki?
Melek yani cin de olabilir. Yani bugün işte onun ayrımını nasıl yapacağız onu açıkçası ben de bilmiyorum. Bu noktada hani cin miydi, melek miydi? Açıkçası onun yapılarından artık davranışlarından mı şu mu bu mu? Ama deccaliyet sistemine bağlayıp da İncil'deki bölümleri okuduğunda bugün insanlığın sonunu getirecek ve bu sonu hazırlayacak sistem o kıyamet alametlerinde olduğunda bunu Deccal sistemi olarak günümüzde uyarlayabiliyoruz.
Şimdi evet.
Hatta o yeryüzüne Gog ve Magog'u salmak için kapıyı açacak ve boyut kapısını açacağını şey söylüyor, vahiy bölümünde söylüyor.
Boyut kapısı.
İşte insanların işaretleneceğini falan filan detayların zaten izlesinler. Senin programlarında bahsettim. Bir daha bahsetmek istersen bahsederim yani. Yani sorun yok. Ama izlesinler ki yani o bağlasınlar oraya.
Tamam.
O şu özellikle o vahiy bölümüyle ilgili olan kısımda sen de programda varsa ya da ona bir kısa bir şey çek. O bölümü ver. Oradan takip etsinler. Yani uzatmak istemiyorum.
Anladım.
Bunu Gog ve Magog'u dünyayı istila için o kapı açılacak. Yani her yerden istila edecek diye çevriliyor ve bunları bir uygarlık olarak anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de ise bunların Yecüc ve Mecüc olduğunu, başka bir ırk olduğunu anlıyoruz. Ve bu ırkın başka bir boyutun varlığı olduğunu da anlıyoruz. Ve bunun istilası kıyamet alametleri olarak geçiyor ve her tepeden istila edilecek diye ayetlerde anlatılıyor. Şimdi o sürece mi giriyoruz? İşte bunu bu başka, başka boyuttan geçeceğini bildiğimiz için o CERN'de de kara delik ve bilmem ne olunca o ismi CERN, Karn, Zülkarneyn'le çok uyuştuğu için komple teorileri ürettik.
Ürettik.
Ama çok da tesadüfi görünmüyor.
Ama bunun arkasında da işin ilginç bir şey var ki baktığında WW bulan da logolarında, Shiva heykelinde, işaretleri de, sembolleri de orada kullanıldığını da gördük.
Hı hı.
O halde şu gündeme geliyor. İnsanlar zamanda yolculuk yapmak istiyorlar. En doğal beklentiler bilimin verebileceği bir şey, insan istediği bir şey bu. Zamanda yolculuk var mı? Zaman boyut farkı var mı? İşte zaman boyut farkını uzay zamanla işte bükülüyor, aynı yer farklı işte gözlemciye göre değişiyor falan.
Hı hı.
Zamanın farklı hıza göre yavaş aktığını biliyoruz. Bunları bilimsel olarak, fiziksel formüller olarak ispatlanıyor.
Evet.
İşte bunu araştırıyorlar. Asıl herkes orada. Yani temel şey burada. Evren nasıl yaratıldı?
Hı hı.
Evrenden yaratılmadan önce ne vardı? Yani baktığı zaman Tanrı zerreci diyor ama Tanrı'yı da arıyorlar. Ne, daha da ötesine geçmeye çalışıyorlar. Yani bugün Big Bang bulunsa Big Bang'den önce ne var diye araştıracak. Belki 100 yıl, 200 yıl sonra. Bir boyut kapısı açılacak. Hani ve bu sembolleri kullanan kişiler oradaki logoya baktığın zaman vahiy bölümünde geçen Deccal'in sembolünü kullanıyorlar. Bu Deccal'de, şeytan da Yecüc'le Mecüc'ü insanların üzerine salacağını söylüyor. Bakın alametlerin içerisinde salgın hastalıklar var. Arkasından kıtlık var. Ve onun arkasından da işte bu Gog Magog istilaları söz konusu. İşte ne diyeyim? Yani insanların geleceğinin konusu ilahiyatın konusuymuş gibi gerçekten görülüyor. Bugün eğer Musa peygamber denizi yardıysa, bugün suyu ayırdıysa, bugün bir elektrotla ya da bir füzyon reaktörüyle suyu ayırabiliyorsunuz. Mucizeleri bilim yapmaya çalışıyor. Gerçekleştirmeye çalışıyor. Orada da kendilerine inandıkları mucizeler varsa bunu da gerçekleştirmek için bir şeyler yapılıyor olabilir.
Şimdi oradaki dedik ki sözün başında oradaki bilim insanlarının dayandığı bazı teolojik unsurlar var. İşte hep o çok sevdiğim cümle kitabındaki bilimsel hedeflerini dinsel metinlerden güç alarak mı şekillendiriyorlar? O zaman ağırlıklı görüş bilim insanının materyalist olacağı yönündedir ya hani, bu da mı o zaman empoze edilmiş aslında bir yani ağırlıklı olmayan bir görüş, yani bir kural değil o zaman baktığın zaman.
Evet.
Çünkü orada çalışan bilim insanlarının da işte dinsel metinlere dayanarak sembolizme dünyaya açık ettikleri bu sembolizm diline baktığın zaman da, çünkü bu böyle teolojik bazı unsurlara dayanıyor. Hatta çalışmaların belki temelinde bu var. O zaman bilim insanı materyalist olmak <laughs> durumunda değil demek ki. Bu belki bir kandırmacaydı. Yani ya da Müslüman bilim insanının belki bağını koparmak için de bu da empoze edilmiş bir şeydi. Çok mu uçtum bilmiyorum ama şu ana kadar geldiğimiz nokta bana onu gösterdi şahsen.
Şimdi bakın, güvensizlik.
Evet.
Güvensizlik bizim bilgimizle sınırlı aynı zamanda. Ve güven ortamını dünyada kaldırıyorlar. Yani izleyenlere tekrar soralım. Kaç kişiye güveniyorsunuz? Gerçek anlamda herkes en yakınlarını, çocuklarını, ailesini sayacaktır. Ya da gerçekten dost diyebileceğimiz. Bakın ticaret vardı eskiden. Çok güzel ticaret ahlakı vardı. Bir esnaf dükkanını açardı. Öbür esnaf gelmemişse kapısını, penceresini yıkardı. Kendisi siftah yapmışsa komşusundaki esnafa yollardı.
Hı hı.
O yapmadı diye. Ondan alışveriş yapmasını sağlardı. Eskiden ahilik denen bir şey vardı. Çok da Osmanlı döneminden önce de gidin, ahi evranlara gidin. Bunlar vardı. Bir ticari ahlak vardı.
Hı hı.
Şimdi ticaret odaları var. Ticaret odaları da aidat topluyor. İcraat yok. Yan tarafındaki esnaf öbür esnafın tepesine binmeye çalışıyor, yok etmeye çalışıyor. Kapitalist sistemde biz bakın nereden nereye geldik. Bu yaklaşık 30 sene içerisinde bu hale geldi.
Evet.
30 sene içerisinde ve bunun gelmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi teknolojinin kötüye kullanmasıydı. Bak biz teknolojiyi kullanıyoruz. İnsanlara bir şeyler veriyoruz. Ama bunun adam ne yapıyor bu teknolojiyle? Uzaktan telefonla bombayı da hareketlendiriyor değil mi? Tetikliyor.
Evet, tamam ama başta söylemiştin. Şimdi bilim insanının materyalist olma meselesiyle nasıl bağlayacaksın hocam? Onu merak ettim.
Yani her bilim insanı materyalist midir? Bir de o var yani. Öyle bir genelleme yapamayız.
Heh, tam da onu soruyorum.
Yani onu yapamazsın. Yani bugün Gazi Özdemir hocamız da var yani, değil mi? O da bir bilim insanıdır ama bakış açısı çok daha farklıdır. Yani insanın inandığı şeyler çok önemlidir. Şunu bak,
CERN'deki bilim insanları zaten bu görüşü yıktığına göre demek ki bu da mesnetsiz bir görüştü demek ki.
bilime baktığı zaman bilim adamları değişkendir. Bilim değişken olduğu için de bilim adamları çalışıyor. Çok takdire şayan işler yapıyor. Onlar sayesinde mucizeler yaratılabiliyor. Değil mi? İnsanların hayatları kurtulabiliyor. İyileşebiliyorsun gibi gibi gibi. Ama
O açıdan baktığında bilimin dini olmaz lafı da tabii ki doğru.
bilimin çok daha bilimin geldiği sonuçta bu insanoğluna çok ciddi zarar veriyor. Hangi hayvandan ne kadar zarar gördük ya? İnsana zarar veren insan, insana zarar veren kötü niyet, insana en büyük zarara veren cehalet. Cehaletle biz çok maalesef yok olup gideceğiz yani. Ve insan olmanın en büyük özelliklerinden bir tanesi de cahil kalmamaktır. Ve şöyle bir şey var. Dedemin bir lafı vardır. Onu söylüyorum. Çok da hoşuma gitti.
Hı.
Kime inanırsın diye soruyorlar dedeme. O da diyor ki beni inandırana diyor. Şimdi herkes bir şeylere inanıyor.
Allah'ım. Hı hı.
Bilgimiz dahilinde inanıyoruz. Bilgimiz dahilinde kendimize yol çiziyoruz. Haliyle eğer kutsal metinleri okuyacaksak okuyalım. Güvenemiyoruz bak, değil mi? Metinlere, çevirenlere, yani çevirilere güvenemiyoruz. İşte güvenle başlıyor her şey. O güveni kırmak için gerçekten bilime ihtiyaç var.
Evet.
Bu illaki matematik, fizik, biyoloji, kimya değil. Sözel de bir bilimdir. Tarih de bir bilimdir. Ama bunu layıkıyla yapıp insanları kendi çıkarları doğrultusunda, hatta bir ayet var. Der ki ayetleri eğip bükerler, işine geldiği gibi çevirirler. Parçalanmayın, bölünmeyin. Düşünmüyor musunuz, idrak etmiyor musunuz gibi anlamları da çok ayet var. O yüzden bu konuya gönül vermiş kişiler gerçekten bu noktada en azından anlamaya çalışırken dikkat etsinler. Çevirilere dikkatli okusunlar derim yani.